Buradayız. Karasi Sancağı. Ötesi Gelibolu.
Kayıklar hazır sultanım. Deryada ölü gibi adeta. Sıkıntısız aşarız inşallah.
Bizans Gelibolu'ya geçeceğimizi tahmin edip bu gece için muhakkak bir tertip hazırlamıştır. Onlar gece için hazırlık yaparlar. O sebeple biz karşıya gece değil, sabah geçeceğiz.
Ne düşünüyorsunuz Komutan Felix?
Sabah geçersek de oyunlarını bozmuş oluruz. Ha bizimle gündüz vakti çarpışmaya yürekleri yeterse bu vakit bizim değil, onların kaybı olur.
Sultanım, Edirne'ye vardığımızda Halil Paşa'nın tavrı ne olacaktır? Ne öngörürsünüz?
İşte asıl sual edilmesi gereken budur. Tek hesap edemediğim Çandarlı Halil Paşa. Elbet tertip yapıyordur ama Edirne'ye varmadan bunu öğrenmemiz güç.
O halde bir süre daha buradayız. Bugün dinlenemedik. Hatta da koşturmaktan çatlayacaklar adeta.
İyice dinlendirin.
Siz de yeterince bitap düştünüz sultanım. İstirahat buyurun.
Eyvallah paşa.
Yarenler, birbirinize el vererek nöbetleşin.
Vurmak için hazır ol.
Önümüz çok kalabalık. Vuramazsak yerimizi belli ederiz.
Sızarak gireceğiz. Siz arka taraftan ilerleyin. Ha. Önce ben sızacağım. Siz benimle gelin.
Sen benim Fazlullah'ımsın.
Eyvallah.
Hem soy, hem yol evladımsın.
Eyvallah.
Biz sana emaneti vermedik mi?
Himmetinizle eyvallah.
Malum bir müşkilimiz var. Meydan senin evlat.
Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, evladı Resulillah, çahar yar güzin, ashab-ı basafa, etbai Resulillah ve dahi mürşid-i ekmelimiz Hamidüddin Aksaray Veli ve dahi Hazreti Pirimiz Hacı Bayram-ı Veli ve dahi veli nimetimiz, Pederi Alim, Şeyhimiz Akşemseddin Veli, Kaddesallahu sırrahu aleyhim ecmaîn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Sadakallahul azim.
El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Bırak ey Hamida varı, görem dersen sen ol varı, görecek ol tecellayı. Ondan özge kemal olmaz.
İllallah.
Hacı Bayram geldi bağlar, hay hay ol şarın menaresi de illallah. Derdi yâre ol can içinde sakaram, ol kadar derdi derman eyle gel.
Ya Fettah!
Aşkım aşık gönlümü yağmaladı. Gel benim yanıma.
cevlan eyle gil. Aşıksan maşuka ey şems eğer, maşukun sırrın pinhan eyle gil. Medet ya sahibel meydan.
Mehmet!
Buraya bırakın, sultanı koruyun.
Ay! O Mevla.
Aşk bezirganı, sermaye canı. Bahadır gördüm, cana kıyanı. Zeki Bahadır, can terkin olur. Kılıç mı keser, himmet giyeni. Sultanım, bir yaranız yoktur değil mi? Bağışlayın, zafiyet gösterdik.